Merhaba arkadaşlar. Birkaç haftadır İsrail mallarını boykot etmeyle ilgili videolar çekiyoruz. Bu videoları bazı ürünleri tam 50 yıldan beri boykot eden biri olarak çekiyorum arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Tam 50 yıldır. Örneğin bizim soframıza şu ana kadar katı yağ, sana yağ, margarin hangisini kullanıyorsanız hiç girmedi. Hiç unutmam, 80'li yıllarda babamın çalıştığı fabrikada belirli aralıklarla tüm çalışanlara poşet dolusu sana yağ verilirdi. Çalıştığı fabrika devlete ait bir fabrikaydı. Fakat o sana yağları neden verdiklerine bir türlü akıl sır erdiremezdim. Herhalde çalışanlara gıda desteği olarak olsa gerek. Fakat o sana yağların hiçbirisi bizim soframıza konmazdı. Çünkü bu yağların menşei ABD'ydi ve o zaman için bu katı yağların içeriğine domuz yağı katıldığı şüphesi vardı. Haram belli, helal belliydi ve bu zamanda özellikle şüpheli olan şeylere dikkat etmemiz gerekiyordu. Sevgili Peygamberimiz içki içen kimsenin 40 gün namazı kabul edilmez buyurmuşlardı. Benzer bir kıyasla vücuda giren haram bir lokmanın da kişinin yapacağı ibadetin kabulüne set çekeceği sonucunu çıkarabiliriz. Zaten haramla beslenen bir bedenin namaza soğuk duracağını ve böylesi bir başın da kolay kolay secdeye varamayacağını tereddütsüz bir şekilde söyleyebiliriz. Tekrar konumuza dönecek olursak, birkaç defa bu sana yağlar ne olacak diye babama sormuştum. Toprağa gömeceğiz cevabını almıştım. Her ne kadar içinde şüpheli şeyler olsa da bir nimet olduğu cihetle çöpe atmak da hürmetsizlik olarak düşünülüyordu. Fakir fukaraya versek olmaz mı? Onlar yesinler dediğimde ise Husrev Efendi üstadımız, kardeşim kendi yemediğinizi niçin fakir fukaraya veriyorsunuz? Onlara kendi yediğiniz helal ve temiz olan şeylerden ikram edin dediğini aktarırdı babam. Husrev Efendi Tevafuklu Kur'an'ı yazan, Hayrat Vakfı'nı kuran, Bediüzzaman Hazretlerinin en büyük talebesi, istişare arkadaşı ve kendisinden sonra da Risale-i Nur hizmetini sevk ve idare eden çok büyük bir dava adamı ve İslam kahramanıydı. O zaman çok küçüktüm. Bu sözleri ve bu hassasiyeti belki layıkıyla anlamıyordum. Fakat sonraları bu tavrın ne kadar yerinde ve hem insanca hem de Müslümanca ne kadar harika bir duruş olduğunu fark ettim. Amerika Marshall yardımları bahanesiyle bu margarin illetini içimize sokmuş, güzelim, sağlıklı ve doğal tereyağlarımızı köy köy dolaşarak margarinlerle değiştirmişlerdi. Margarin hiç donmuyor, ekmeğe kolay sürülüyor ve yapay olarak hazırlanmış formülüyle damak tadına da hitap ediyordu. Temiz kalpli köylülerimiz de oyuna gelerek ürettikleri tereyağlarını vererek karşılığında birebir oranında margarin alıyorlardı. Nereden bilsinler ki kendi verdikleri doğal, kendilerine verilen ise yapaydı. Bu öylesine bir alışkanlık haline geldi ki doğal olan tereyağlarının tadı çok sonraları bazılarınca yadırganır hale gelmişti.
Tereyağı kullanamıyoruz efendim, müşterilerimize çok ağır geliyor. Maalesef bu birçok lokanta sahibinden ve baklava üreticilerinden aldığım cevaptı. Şu an geldiğimiz noktada ise artık margarinlerin tamamen bitkisel olduğu ifade ediliyor ama kesinlikle uzak durulmalı diyor uzmanlar. Çünkü içeriğindeki trans yağlar vücut sıcaklığında erimediği için kalp ve damar hastalıklarına davetiye çıkarttığı altı çizilerek ifade ediliyor. O zamanki hassasiyetimizin çevremizdeki çok insanların dikkatini çektiğini hala hatırlarım. Pek çok insanın da bu illetten vazgeçmesine vesile olmuştuk. Ne mutlu bize. İşte bu zaman da başta Allah'ın rızası olmak üzere zulme karşı dik bir duruş sergilemek ve mazlum kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermek gibi ulvi gayeler için bazı tüketim alışkanlıklarımızı tekrar gözden geçirmenin zamanı sevgili arkadaşlar. Haydi gelin her yeri istila eden zulmün ve ürünlerinin evimizi, ailemizi ve vücudumuzu çepeçevre sarmasına ve istila etmesine fırsat vermeyelim.